Beni yemek istiyor ama ben hızlı koşuyorum dostum, beni yakalayamazsın. <laughs> 115 milyon olduk. Baksanıza arkadaşlar, en büyük benim. <laughs> Arkadaşlar merhaba, ben Tencere. Bugün labubu oldum ve etraftaki yiyecekleri yiyerek böyle büyümeye çalışacağım. Ondan sonra da bu etrafta gördüğünüz büyük labubuları yemeye çalışacağım. Ama şu an küçücüğüm arkadaşlar, büyümem lazım. <laughs> Bu arada oyuna başlamadan önce aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak şu arkamdaki 7000'lik beni kovalıyor ama yetişemeyecek. Şöyle kaçmamla ya bak. Heh, sal beni. Git başka yere git ya. <laughs> Baya büyük kişiler var bak. Burada 4 milyon var arkadaşlar. Hatta 5 milyon. Bunların arasında yaşayabilir miyim ya? Büyük ihtimal yaşarım ya. Bir şey olmaz. Bu arada 11 bin olmuşum bile. Hatta dur şunu ben yiyeyim ya. Gel buraya. Bak şunu yersem 20 bin olacağım. Gel buraya, kaçma. Arkadaşlar çok ya bunlar nasıl hızlı. Dur şunu yiyeyim bari, bak burada duruyor. Oo gel buraya. 2K diyor. 2.5K. Oo 15K oldu. Ya bu arkamdaki de beni kovalıyor. Gelme. Hayır, beni yiyecek. <laughs> Arkadaşlar yardım edin, kurtarın beni. Büyük adam bana yardım eder. Şu büyük adam bana yardım etsin. Aha harbiden yardım etti ha. <laughs> Ya beni yediler arkadaşlar. Kocaman büyük kişiler var. Ben nasıl yaşayacağım burada ya? Aha dur, ödül gelmiş arkadaşlar. Yeniden başladık. Aha 500 diyor. Oo 500. Şuradan böyle büyük bir şeyler varsa 20 bin falan verse var ya çok iyi olur. Aa burada da çark var arkadaşlar. Dur bakayım, bir tane çark çevirsem güzel bir şey verse var ya çok iyi olur. Aha bakalım çarkı çevirdim. Hadi be, iyi bir şey ver ya. Ya 2K verdi ya. Arkadaşlar adam 5 milyon olmuş. Ben bir umarım onun gibi olurum ya. Heh, şunu yiyeyim ben, gel buraya. 3000'lik adam. Gel buraya. Gel buraya, kaçma işte ya. Arkadaşlar 11.000 olmuşum. Az önce 20.000 miydim? 17.000 falandım, öldüm. Hop bunu yedik, 14 olduk. 14 iyidir ya. 15 olmuşum hatta. Dur şurada da bir tane ödül var. Aha 3K. 3K verdi. Oo arkadaşlar 20.000'e doğru gidiyorum. Keşke 20.000 olsam da şunu yesem ya. Bu da 23.000'miş. Aha dur şunu yiyebiliyorum arkadaşlar. 15.000'lik adam. 5 milyon. Ne olur bana gelme bak. 15 bana gel. 15. Aha dur şunu da yiyebiliyorum ben. Gel buraya. Oha 40.000 oldum lan. Gel buraya, kaçma. Ya nasıl kaçıyor arkadaşlar? 20.000'i yesem var ya çok iyi olur ya. Gel buraya. Oo, VIP bölgeye kaçtı arkadaşlar adam. Ölmemek için buraya kaçtı ya. <laughs> Aha 11K, dur bunu yiyebilir miyim? Bunu yersem büyük ihtimal arada ben öleceğim. Onun için hiç yemeyeyim. Ya bak bu 300'lük beni kovalıyor ya. Arkadaşlar burada aha bu ne? Ödül geldi lan ortaya, değişik bir şey geldi. Dur şunu hemen ben alayım ya. Acaba biri alınca gidiyor mu? Aha aldım. Çark geldi arkadaşlar. Hadi iyi bir şey ver. Oy 11.000 verdi. Arkadaşlar 73K oldum. Burada hiç ölmek istemiyorum. Onun için burada hızlı koşma var. Bunu alacağım. Şöyle aldım mı? Aha aldım. Arkadaşlar hızlı koşuyorum artık. Kimse yakalayamaz beni. Dur şunu ben yakalayayım şöyle. Şöyle hop bunu yedim. 90K oldum. Şunu da yiyeyim. Gel buraya. Hop bunu da yedim. Arkadaşlar 100.000 oldum. Haha. Hedefim bak şu 300 binlik adamı yemek. Umarım yiyebilirim ya. Bunu da yedim. Hop. Aha ödül de gelmiş. Bunu da açalım.
Çark gelmiş arkadaşlar. Çarktan hadi be. Büyük bir şey verirse var ya çok iyi olur. Ne veriyor? Ya 2K ne ya? 2K çok kötü verdi arkadaşlar. Şu 10.000'liği de yiyeyim. Tamam bunu da yedim arkadaşlar. Koşmam olduğu için kimse beni yakalayamıyor. Dur hatta şu 14.000'liği de yiyeyim. Şunun şöyle aradan hop aldım. Tamam bunu da yiyeyim. Arkadaşlar 3. oldum. İkinci de şu 300 binlik. Bu 5 milyon bana taktı galiba. Bana doğru geliyor. Ne olur beni yeme ya. Bak kocaman adamsın. Aa bir dakika, burada değişik labubular var. Bundan mı alsam ya? Dur bakayım kaç param var. Oo 100 bin param var arkadaşlar. Şunu aldım. Aha. Oy arkadaşlar mor labubu oldum. Daha değişik oldu. <laughs> Dur şu 10.000 olmuş. Bunu bir daha yiyeyim. Arkadaşlar adamları yiyorum. 10.000 oluyor sonra bir daha yiyorum. <laughs> Ya bu 5 milyon niye bunu yemiyor? Büyük ihtimal arkadaşı ya bunun. Bu arada 200 bin oldum. Aha arkadaşlar 56K'lık adam gelmiş. Dur şunu hemen yiyeyim. Bunu benim yemem lazım. Gel buraya. Şurada da 80K var. Bak hemen içeri kaçtı arkadaşlar ya. Oha bu adam ne ara 500 oldu? Dur şöyle kaçayım ya aradan arkadaşlar. Bu ne ara 500 oldu ya? Bu arada ödül de gelmiş. Ödül ne gelmiş? 5K ne ya? 5K hiç işimize yaramaz ki ya. Şunları yiyeyim de dur birazcık. Şu 500'lüyü geçmem lazım. Onu yedikten sonra farklı yerlere gitmem lazım. Arkadaşlar hedefimiz 1 milyon olup şuradaki kapıya girmek. Şunu da yiyeyim. Ya bu adam ne ara 500 oldu? Az önce 300 bin. Arkadaşlar şuradan 500 binlik paketimi alsam ya. 500 bin, 500 bin alsam bayağı büyük oluyorum. 1 milyona yaklaşıyorum. Dur arkadaşlar 500 binlik paketi aldım. Aha 800 oldum. Gel. Gel buraya hop. Arkadaşlar bunu da yedim, 1 milyon oldum. <laughs> Hopala. Şimdi buraya girsem mi ya? Buraya girersem burada bayağı büyükler var. Yani böyle 5 milyon 6 milyonluk adamlar var. Aha 50 bin. Gel buraya. Arkadaşlar bunu yedim ve 1 milyonluk alana girdim. Oha ne oldu lan? Hah. Oha dur arkadaşlar hızlı koşum bitmeden şunları yesem iyi olur. Dur. Kaç. Aa, buraya mı girecek bu? Girme. Aa kaçtı ya arkadaşlar. Kimi yiyebilirim? Kimse yiyemiyorum burada ya. Herkes benden büyük. Eyvah yandık. <laughs> Ben galiba geri gideceğim arkadaşlar. Şöyle dur. Hemen şuraya gireyim ben. Bakalım. Oha farklı bir yere geldim ha. Gel bakayım buraya. Hızlı koşum bitmeden şunları hemen yiyeyim şöyle. Oh gelin gelin gelin. Oo arkadaşlar 2 milyon olacağım. Aha dur şurada da 2 kişi var. Şunları da şöyle yaksam hop. Bir, aa, kaç oldum? Bunu niye yiyemedim? Bunu da yedim arkadaşlar. 1.93 olmuşum. Neredeyse 2 milyon. 2 milyon diyebiliriz. Şurada da ödül varmış. 500 verdi. 500'ü ne yapacağım ya? Buradan koşma özelliğini alacağım. Tamam şimdi koşma özelliğini aldım. Dur şunu da yiyeyim. Gel buraya Project Ömer diyor. Bunu da yedik. Arkadaşlar şimdi 1 milyona gireceğim. Hızlı koştuğum için oradaki herkesi yemeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Aha geldik bakalım. Benden küçükleri var mı? Benden küçükleri var. Şurada bir tane adam var. 1.7. Arkadaşlar şunu yiyebilirim ama dur şöyle gireyim araya. Hop gel bakayım buraya. Bunu yaksam var ya iki katı olacağım ve yedim arkadaşlar. 3.7 oldum. Hatta 4 milyon neredeyse. Dur şunu da yiyeyim.
<laughs> Koşma özelliğim olduğu için bunları hemencecik böyle yiyebiliyorum ve 7 milyon oldum arkadaşlar. <laughs> Şunu da yiyeyim, 3 milyon, gel buraya. Hop 11 milyon oldum arkadaşlar, çok hızlı yükseliyorum ya. 11 milyon. Aha burada da 4 milyon var, gel buraya. Bunu da yedim arkadaşlar, önüme gelen her şeyi yedim ya, şuna bak. <laughs> Oo bak şurada 160 milyon var. İnşallah beni yemez ya. Dur şuradaki 2 milyonluğu da yedim. Arkadaşlar bu adam bana geliyor, şuna bak. Ne olur gelme, ne olur gelme. Eyvah bu beni yiyecek. Dur şunu da yiyeyim arada şöyle hop. Şuradan da kaçabilir miyim? Aha kaçtım arkadaşlar. <laughs> Bir sürü kişi yiyip geri geldim ve 26 milyonum. Aa burada 2 milyonluk adam var arkadaşlar. Bunu da yiyeyim. Gel buraya hop. Arkadaşlar şuna bak, 30 milyon oldum neredeyse. Dur şunları da böyle yükseltelim. 29 milyon ne demek ya? Kocaman olduk. Map'teki herkesi neredeyse yedim. Arkadaşlar koşmayı alıp tekrar bu büyük yere gireceğim. Çünkü 30 milyonum. 30 milyon. Yani böyle 20 milyonluk adam yersem 50K falan oluyorum. Çok iyi olacak. Bak şunu aldım şöyle. Hop tamam, dur bakalım. 3 dakika boyunca hızlı koşacağım. Arkadaşlar tekrardan giriyorum. Umarım ölmem ya. Tamam gelin bakalım. Arkadaşlar şuradan başlayalım şöyle 1 milyon gel buraya. 1 milyonu yedik. Burada da bir tane 1 milyon var. Bunu da yiyelim. Burada da 30, 14 milyon pardon. Tamam bunu da yedik. Arkadaşlar 45 milyon olduk. Dur şu yanlışlıkla şunları önleyeyim de. Şurada 3 milyon varmış. Bunu da yiyeyim ben önden. Şöyle hop. Burada da 3 milyon var. Bunu da ye. Gel buraya. Arkadaşlar 50 milyon oldum. <laughs> Gelme. Şu kırmızılı bak bana dikti gözünü, bana geliyor ya. Aha burada 3 milyon var. Gel buraya 3. Arkadaşlar 56 milyon ne demek ya? Şunları da yersem şöyle yanlışlıkla ölmem umarım ya. Şunu da yiyeyim 1.6. 1.7. Arkadaşlar 200 milyonluk adam bana geliyor. Bak sinir oldu. Herkesi yediğim için beni yemek istiyor ama ben hızlı koşuyorum. Dostum beni yakalayamazsın. <laughs> Oo şurada da 4 milyonluklar var. Gel buraya 4 milyon. 4 milyon da yedik. Burada da bir yazıları da göremiyorum ki. O kadar büyüdüm ki arkadaşlar. Şunu da yiyeyim. Hop. 76 milyon çok iyi ya. Dur şuradakileri de yiyeyim. Bak şurada 2 tane 3 milyon var. Gel buraya gel, kaçamazsın. Hop bunu yedik tamam. Keşke böyle 20 milyonluk falan olursa hepsini yesem ya. Arkadaşlar önüme gelen herkesi yiyorum, çok iyi. Bunu da yedik. Bununla gel buraya 3 milyon. Of arkadaşlar 100 milyon olacağım. 1 milyon da yiyelim, gel buraya. Hop bunu da yedik. Tamam bunu da yedik. Arkadaşlar 100 milyon olacağım. Hatta ben kaçsam mı ya, dur. Aha şurada 3 milyon 4 milyon var. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Oo 2 kişi birden arkadaşlar. 2 kişiyi birden yedim ve 106 milyon aldım. Şunu da 24 milyon. Arkadaşlar oyun böyle çok eğlenceli, şuna bak ya. <laughs> Eyvah şu adam beni kovalıyor ve hızlı koşmam bitecek. Arkadaşlar geri küçük yere gireceğim. Bekledikten sonra geri geleceğim buraya.
Şöyle kaçayım ben, hop onayla dedik. Tamam, geri geldik arkadaşlar. 115 milyon olduk. Baksanıza arkadaşlar, en büyük benim 115 milyon. Etrafımdakiler hep böyle 10 bin, 3 bin, 20 bin falan. <laughs> Arkadaşlar büyük yere girip birinci olmaya çalışacağım. Birinci olduktan sonra da videonun sonuna geleceğiz. Bakalım birinci olabilecek miyim? Şöyle ikinci map'e geldim. Aha 254. Aa, bu adam hala burada arkadaşlar. Dur hemen şunları tekrar yedikten sonra onu yemeye çalışacağım. Şunları şöyle hızlıca yiyeyim. Dur gelin buraya. 1 milyon gel buraya. Hop bunu da yedik. Arkadaşlar dur, şu 44 milyon daha gitmeye çalışacağım. 4 milyon yersem var ya, bunu da hemen yerim. Hemen yemem de büyük ihtimal yaklaşmış olurum. Şunları yiyeyim şöyle. Hop şöyle, tamam yedik. Arkadaşlar kırmızı da bana geliyor, şuna bak ya. Gelmeyin gelmeyin. Aha 50 milyon gel buraya. 50 milyon yiyebilecek miyim? Adam 36 level yapmış, şuna bak ya. Gel buraya. Uf arkadaşlar yedim, 177 milyon oldum. Şu an map'in ikincisiyim ama benim birinci olmam lazım ya. Aa adam gitti. Adam nereye gitti lan? Arkadaşlar şu an... Aa ne oldu? Arkadaşlar beni öldürdüler. Kim öldürdü beni ya? Arkadaşlar birisi beni öldürdü. Kim öldürdü bilmiyorum ama nasıl öldürdü onu da bilmiyorum. Tak diye öldüm. Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar en azından map'in birincisi olduk. Adam çıktığı için birinci oldum. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler yorumlara kalp atmayı unutmasın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.